Ah! Hayır. Galiba ayağım kırıldı. Şu kuleden düşünce ayağım kırıldı galiba. Bir dakika, siz kimsiniz? Hey, siz kimsiniz? Biz senin
Bacaklarını iyileştirdik.
İstemiyordum, ben iyileştirirdim. Siz kimsiniz dedim. Burada ben dağ başında tek başıma yaşıyordum.
Boş ver, hadi evine git. Senin evin yok mu?
Var ama size bir soru sordum.
Boş ver, zaten senin kafan karışıktır, evine git.
Neyse, üzerinize gitmeyeceğim. Yine de teşekkür ederim bacağımı iyileştirdiğiniz için.
Bir şey değil.
Şöyle evimize gidelim. O ne lan? O ne? Meteor düşmüş, yanıyor. Olamaz, meteor düşmüş. Bunları hemen söndüreyim. Bu meteor neden böyle? Nasıl buraya meteor düşer? Hayatımda ilk defa karşılaştım. Allah Allah. Bu nasıl bir meteor böyle? İçeri gireyim. Ay. Hayatımda ilk defa bir meteor düşüyor. Neyse, eve gideyim. Buranın sırrı belki yarın çözülür. Ama kimse yok ki, belki şu köylüler çözer. Neyse ya, ayağımı iyileştirmişler. Teşekkür ettim. Ay. Şuraya kıyafetlerimi çıkarayım. Karnım acıktı, bir yemek yiyeyim aşağı inip. Aşağı inip yemek yemeliyim. Şuradan birkaç tane balık alayım. Olamaz, yine su, su şişem dolu değil. Hemen gidip doldurmam lazım su şişemi. Seni unutmayacağım daha. Hep oradan ayağım kırılmıştı, oradan düştüm de. Neyse, hemen şu suyu doldurayım da.
Dolduramadım. Hah, doldurdum. Bu meteor nasıl düştü buraya? Aa, o da ne? Bu da ne? Kutup ayısı. Hayatımda ilk defa kutup ayısı görüyorum. Merhaba. Tatlı hayvan. Ay pardon, yanlışlıkla vurdum. Hayır, hayır, saldırıyor. Ayı saldırıyor. Kaçmam lazım. Hayır. Ayı saldırıyor, ayı. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Gelme. Gelme. Hayır, ayı geliyor. Ayı geliyor. Hayır, ayı geldi. Git buradan. Oh, şimdi evimden nasıl çıkacağım ya? Neyse, şurada balıklarımı yiyeyim de. Nam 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 nam. Suyumu da içeyim. Oh. Şunları şimdi koyayım şuraya. Hayır, ben nasıl çıkacağım şimdi ya? Evde kaldım. Peki benim başıma neden bu kadar şey üst üste geldi? Ben aşağıdan düştüm. Köylüler beni kurtardı. Ee, meteor düştü. Ay, e, kutup ayısı gördüm. Neden bu şeyler ilk defa ve aynı anda geliyor benim başıma? Hiç böyle bir şey yaşamamıştım. Kutup ayısı hala orada mı? Hayır. Özür dilerim. Bana saldırıyor. Ah. Özür dilerim. Git. Kılıcım var. Acaba ayıyı öldürsem mi? Ama ayıyı öldürmek istemiyorum. Galiba mecburum. Galiba mecburum. Öldürmek zorundayım. Gel bakalım. Ha ha ha. Ayı, özür dilerim. Aa, içinden balık çıktı bir sürü. Bir sürü balık çıktı. Bunları şuraya koyayım. Neyse, dışarı çıkayım. Baltam da. Aa, üzerime giyinmeyi unuttum. Hayır. Çok üşüyorum. Evet, şimdi dışarı çıkabilirim. Acaba ne yapsam? Ben ağaç keseceğim. Bugün biraz malzeme toplamalıyım bence. Bu ağaç da ne güzel bir ağaçmış böyle. Yaprakları falan çok hoşuma gitti.
Şu ağacı bir keseyim. Odun depom boşalmaya başladı zaten. Buralarda başka ağaç var mı? Burası da birazcık kurak. Bu da nesi? Bu ne? Bunlar da ne? Hmm, çiçekmiş bu. Hayatımda ilk defa böyle bir çiçek görüyorum. Bunlar ne ki acaba? Neyse şu odunları şeye koyayım. Evime koyayım. Aa, o da ne? Aa, maden. Acaba ne madeni? Belki ben bu odunları e, çalışma masamda kazma haline getirip maden toplayabilirim. Evet, belki bunu yapabilirim. Bakın çalışma masam burada. Evet, bu tahtaları, şimdi, odunları şimdi tahtaya çevirdim. Şimdi biraz çubuk yapalım. Ee, evet, kazma yapabiliyorum. Kazma yaptım. Hadi madenleri toplama vakti. Kömür. Kömür buldum. Kömürüm oldu, yaşasın. Yakacak bir şey mi oldu? Fırınımı yakarım belki akşam. Şu kömürleri toplayayım. Çok kömür topladım. Aa evet, demir. Ama demiri kıramıyorum. Neyse biraz taş toplayayım.
Şu taşları kırayım. Tamam, bu kadar yeter. Bunlar da mı demir? Aa, kömür buldum. Bunlar kömürmüş. Neyse, karanlık maden taraflarına gitmeyeyim de. Evime ben geri döneyim. Şu odunları bırakmayı unuttum. Aa, ben bu odunları pazara koyup pazarda satabilirim aslında. Evet, balıklarım, bakayım balıklarım hala satılmamış. Ben balıklarımı şu şekilde pişirebilirim. Evet, odunlarımızı da koyduk pazara. Şimdi eve dönme vakti. Şu sandığa eşyalarımı koyayım. Aletlerimi de koyayım. Hmm, şimdi ne yapsam ki? Şu meteoru en iyisi araştırayım. Hem kazmam da var artık. Nereden araştırmaya başlasam? Şuradan başlayayım. Ya da az önce şurada köke doğru giden bir yer vardı. Evet, burası. Buradan araştırmaya başlayayım. Taşlar hala sıcak. Galiba bir şey yok gibi. Ama bir şey çıkabilir. Bilmiyorum. Neyse, akşam oldu, yarın araştırırım. Yarın bu meteorda çok güzel şeyler bulacağıma eminim. Şimdi yatmalıyım. Ah, tamam. Şimdi yatayım. Sonra yarın o e, meteoru araştırmaya gitmeye gideyim. Sabah oldu. Şimdi araştırmaya gitmeliyim.